Çöl çiçekleri.
Hmm, uzun zamandır hiç görünmüyorlar.
Eğer galakside ufacık bir şapalat virüsü olsaydı, ay güvenlik sistemimiz onu mutlaka yakalardı.
Hadi o zaman Mani, pembe gezegene gidip sınavımızı verelim. Gidelim.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun kızım.
Abla, raketini almışsın.
Evet, bugün teneffüste Gülçin'le maç yapacağız.
Hmm, yine mi Gülçin?
Gülçin'le arkadaş olmana çok sevindim kızım.
Ama o şapalatlarla işbirliği yapmıştı.
Sonra pişman oldu ama.
<laughs> Neşe haklı. Küslük, kırgınlık doğru bir şey değildir.
Hıh.
Hadi Mutlu, okul zamanı.
Geliyorum abla.
Yumak. Sen yine peşimden mi geldin? Ah Yumak.
<laughs> Aferin Yumak sana. Bizi hiç bırakma.
Merhaba arkadaşlar. Sizi okulumuza yeni gelen arkadaşım Ömer'le tanıştırmak istiyorum.
Merhaba Ömer, ben Neşe. Okulumuza hoş geldin.
Merhaba, ben de Mutlu.
Memnun oldum.
Biz daha önce tanışmış mıydık?
Hmm, bilmem, belki.
Daha yeni taşınmışlar buraya Neşe. Bence daha önce görmemişsindir. Neşe de okulumuzun tenis oyuncularındandır.
Öyle mi? Tenis izlemeye bayılırım.
Evet, biz de zaten maç için sözleşmiştik.
Başlayalım öyleyse.
Hop! Hop! Hop!
Ah!
Hop!
Hadi sınıflara.
Sonra yine görüşürüz Neşe.
Görüşürüz.
Sınavı başarıyla tamamladınız. Tebrikler.
<laughs> Geçtik.
Pembe gezegen son dakika haberi. Çöl çiçekleri gezegeninde garip bir hareketlenme olduğu tespit edildi. Gezegenin araştırılması için Mini ile Mani görevlendirildi.
Bu harika. Hadi Mini, hemen gidelim.
Mani, dur önce bir araştıralım. Sınav daha yeni bitti. Neden hemen yeni bir görev verdiler ki? Bu çok garip.
Çünkü biz ikimiz pembe gezegenin en yetenekli çocuklarıyız. Tabii ki bizi görevlendirecekler. Hadi gidelim.
Dur Mani, hemen gitmeyelim.
Ben gidiyorum Mini. İstersen sen de sonra gelirsin.
Mani! Oh, Neşe de cevap vermiyor. Dersi çoktan bitmiş olmalıydı. Mani'nin peşinden gitsem iyi olacak.